Mesela böyle bir Osmanlı hissettiren bir şey olduğunda bunun düşük entelektüellik alameti. Osmanlı hissettiren bir şeyin ha şu şey neydi? Bilmem ne dizisi izlerken kafasına demir takan adamlar gibi olmak değil mi Osmanlı? Evet ben öyle değilim. Ben şey neydi onun ismi? İşte Fransız müziği seviyorum. Ya sen çünkü köksüzsün abi. Öykünüyorsun, anladın mı? O hikayen yok ki. O hikayeyi başkasının hikayesinin içinde bir şey olmak istiyorsun. Yani sen Shakespeare satın alıyorsun. O hikayeye bağlanamıyorsun köksüz olduğun için. Dolayısıyla bu köksüzlük inanılmaz hastalıklı bir ruh hali bence. Ve bizim bütün kültür tarihinde, yani bütün o düşünsel emekler falan dediğin şeylerin büyük bir kısmı iyi bir hikaye kurmak için. Çünkü şöyle yapılıyor. Hammer geliyor ve Osmanlı tarihi yazıyor, tamam mı? Hammer'ın yazdığı Osmanlı tarihinde sen şuradasın aslında. Bir Batı hikayesi var ve Batı orada esas olan, sen de onun figüranısın. Yani figüranın önemine esas olanı daha parlak göstermek, değil mi? Bazen girip sahnede önemli bir şey icra edebilir ama maksat esas olanı daha parlak göstermek. Sen Hammer'ın yazdığı Osmanlı tarihinde bir figüransın ve garipsin. Bir hilkat garibesisin. Ve hikayeni başkası yazdı, sen değil.